Herkese merhaba. Şu an Honda Civic arabamızın yüz yirmi bin bakımını yapmış bulunmaktayız. Ön fren balataları, yağları, filtreleri hepsi değişmiş pozisyonda. Ve şimdi motor temizliğine başlayacağız. Motor temizliğine başlıyoruz. Aracımız şu an pırıl pırıl. Bakımı netleşmiştir.
Motor çamur gibiydi amca.
Evet amca.
Tertemiz oldu.
Aynen, tertemiz olmuş. Artık sahibine verebiliriz.
Yine benzinle yıkandı motor.
Aynen.